Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere karaçalı bitkisinin ne işe yaradığını anlatacağız. Karaçalı doğada kendiliğinden yetişen çalı formunda dikenli bir ağaç türüdür. Yazın pul şeklinde meyveler oluşturur. İşte karaçalı ağacının bu meyveleri, yaprağı hatta dikeni şifalı özellik gösterir. Karaçalı yaprağı ezilerek lapa haline getirilir ve iltihaplı yaraların üzerine konarak bu şekilde iltihabı çok çabuk kuruttuğu bilinir. Aynı zamanda dikenleri ciltte bulunan sivilce ve iltihaplı yaralara batırılarak ve iltihaplı kısımları patlatarak da çabuk kabuk bağlamasını ve iyileşmesini sağlar. Ayrıca yine bu dikenler dövülerek ezilir ve ezilmiş haliyle yaraların üzerine iyileştirici etkisi için kullanılabilir. Pul şeklinde meydana gelen meyveler ki bu meyveler ilkbaharın sonunda yazın başında oluşmaya başlar. Para şeklindedir ve gölgede üç dört gün kurutulduktan sonra bu şifalı çay yapılmak üzere kullanılır. dört beş adet bir bardak suda beş dakika bekletilerek şifalı çay yapılabilir. Bu çay en önemli özelliği idrar zorluğunu giderir ve böbrek taşını düşürmede yardımcı olur. Yine böbreklerdeki kumları düşürmede etkilidir. Hazırlanan çay ılıtıldıktan sonra pamuk yardımıyla ılıtıldıktan sonra pamuk yardımıyla gözlere sürülerek göz iltihabını ve yine gözlerde fazlaca oluşan çapakları tedavi ettiği bilinmektedir.